Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog çekiyorum. A101'e geldik. Şimdi salça aldık. Köpek girmiş. Şimdi de şey alacağız. Ne alacaktık? Ha, Magnum. Pardon. Biz Magnum'u seçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, Magnum'ları aldım. Bu annemin çikolata oldu benim. Hemen kasadan geçeceğim. Ama bir dakika, ilk önce kardeşimi bekliyorum.
Değiştirebilir miyim?
Hı? Değiştirebilirsin istersen. Arkadaşlar biz kasadan geçelim. Sizi açacağım. Evet arkadaşlar.
Arkadaş olan mı diyelim?
Şimdi aldık. Poşetimiz de şurada.
Aa,
Azra ne yaşıyor?
Magnum. Salça. Ne?
4 tane Magnum aldık. Bir tane salça aldık.
Ay köpek.
Boş ver köpeği. Aa, buradan geçiyor. Azra. <laughs> Azra da korktu. Ben buradan gideyim. Bak geliyor ya köpek bizim peşimizde arkadaşlar.
Abi biz buradan gidelim, sonra dönelim.
Gel. <laughs>
Arkadaşlar tezgah.
Tezgah çok pis düştük.
Ama biz koşarsak o bize yetişemez. Ama bizi kovalar.
<laughs> Evet, bizi kovalar. Niye? Çünkü bizim onunla oyun oynadığımız sanar.
Arkadaşlar bak, siz köpeklerden korkmayın. Böyle koşarsanız o sizin peşinizden gelir. Sizi ısırmak için peşinizden gelir. Korkmayın, korkmayın, korkmayın.
Oy, bize bakıyor ya.
Bizi daha
Arkadaşlar geliyor bize doğru. Ay çok korkuyorum. Şimdi eve doğru giriyoruz.
Geliyor kaldırma.
Koşma koşma.
Kaldırma geldi.
Kaldırmam geldi. Arkadaşlar binanın içine gireceğiz.
Ay girmesin buraya. Ay geliyor.
Ay geliyor.
Ay girdi. Binanın içine girin.
Köpek var. Köpek var.
Köpek binaya girdi.
<laughs> Arkadaşlar köpek bizi kovaladı. Magnumu yiyip açacağım size. Neyse arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm, bay bay. Günlük vlog değildi. Sadece markete gidip geldik ya. Öptüm, bay bay. <laughs>